Şehit bırak.
Kimse alamayacak.
Ağlamayacağım.
Kimse alamayacak.
Ben oğlumu vatan için kurban ettim. Bayrak için kurban ettim ben oğlumu.
O yüzden ağlamayacağız. Ahmet vallahi de görüyor bizi.
Ben eşimle de oğlumla da gurur duydum. Ağlamayacağım.
Ağlamayacak.
Ağlama.
Ağlamayacaklar, bırak.
Babamın yolundan gideceğim dedim Ahmet'im.
Dik dur, dik. Dik dur. Dik dur. Namerdi güldürme. Dik dur.
Ağlamayacağım.
Dik.
Söz verin.
Şehit polis memuru Ahmet Demir, Tunceli İli Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nde görevliyken <clears throat> geçici görevle Mardin ilinde görev yaptığı esnada 25.07.2016 günü terör örgütünün düzenlediği bombalı saldırı sonucu iki arkadaşıyla birlikte şehadete yürümüştür.
Aziz şehidimize dünya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz.
Aşağı indireceğiz. Aşağıya, aşağıya. Aşağı indireceğiz.